Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Evet, selamlar arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda ev inşaat serimizin devamını yapacağız. Doğu kanadı. Buralarda her kanat için üç tane seçeneğimiz var. O üç tanesinden birini yapabiliyoruz ve bu seç yaptığımızı geri alamıyoruz. Büyük, yani geri gelmenin tek yolu eski save'e dönmek, eski kayıtlı oyuna dönmek. Ben size bu videoda hepsini göstereceğim. Doğu kanadı, batı kanadı, kuzey kanadı hepsini göstereceğim. Ne oluyor lan? Hepsini göstereceğim. Yine malzeme listesini ben yaptım. Onları da koyacağım. Ben malzemeleri önceden topladım. Bu videoda gene malzeme toplamakla uğraşmayalım. Zamanınızı almayayım diye. Direkt hemen başlayalım. Hangi kanattan başlayalım? Batı kanadından tılsımcı kulemizi bir yapalım. Onu bir görelim nasıl oluyor. Gördüğünüz gibi kuleyi diktik buraya. Şimdi içini dolduralım. Evet, gördüğünüz gibi ilk katımız bu şekilde. Gelin size ikinci katı göstereyim. Sonra da kulenin sonunu göstereyim. Kulenin tepesine. Orada pek bir şey yok ama manzarası yeter oranın da.
Evet, gördüğünüz gibi ikinci katımızda bu şekilde tılsım sama tezgahımız, sandıklarımız, silah askılarımız, dövüş mankenimiz hepsi burada. Gelin bir de size en son şeyi göstereyim. Kulenin sonunu, kulenin en yüksek noktasını göstereyim. Burada pek bir şey yok. Şuraya oturun, alın abi çayınızı, kahvenizi. Buraya oturun. Böyle manzara izleyin. Burası da böyle. Tılsımlama kulemiz bu şekilde. Gelin şimdi diğer seçeneğimize gelelim. Gelin şimdi diğer seçeneğimize geçelim. Bir sonraki seçeneğimiz arkadaşlar yatak odası. Benim şahsi seçimim bu olacak. Çünkü ben iki tane evlat edinmiştim. Onlar da gelip burada kalacak. Onlara iki de, onlar için de bir yatak odası yapmış olacağız. İyi olacak. Bakın bu şekilde. Bunun üst, dışarıdan girişi de var. Burası terasımız. Gördüğünüz gibi çocuklarımız için yataklarımız, kendi yatağımız, ileride olur da evlenirseniz iki kişilik yatağımız. Gördüğünüz gibi odamız bu şekilde.
Evet, gelin bir de size şimdi terası göstereyim. Terası fazla bir şey yok ama gördüğünüz gibi terasta da böyle oturacak banklarımız var. Başka da bir şey yok. Yani mangal yapabiliriz burada ama işte Skyrim'den mangal yapma seçeneği yok. Gelin hadi diğer seçeneğimize geçelim şimdi de. Bir sonraki seçeneğimiz de yeşil ev. Benim seçeneğim bundan yana kesinlikle olmazdı. Bu üçüncü seçenek olurdu. Bir yatak odası iki, tılsımlama kulesi üç, yeşil ev. Nedenini göreceksiniz zaten. Bir yapalım önce. Gördüğünüz gibi yeşil evin bu şekilde. Yeşil ev denmesinin sebebi de tahmin edebileceğiniz üzere toprağa her şeyimizi ekebiliriz. Gelin hadi ekelim. Büyüdüklerinde nasıl olacaklarını görelim.
Evet, gördüğünüz gibi ektiğimiz çiçekler de büyüdü. Kelebekler uçuşuyor, sinekler uçuşuyor. Dediğim gibi ama yani benim fikrimi soracak olsanız burası benim en son seçeneğim olurdu. Ben yatak odasını yapacağım. Videoyu da burada sonlandıracağım arkadaşlar. Doğu kanadıyla Kuzey kanadını sonraki videolarda yapacağım. Yorumlara istediğiniz videoların, gelmesini istediğiniz video serilerini yazabilirsiniz. Bir arkadaşımız yazmış mesela Daedric serisi diye. Bundan bunu bitirdiğim zaman, inşaat serisini bitirdiğim zaman ona başlayacağım. Siz de istediğinizi yazın. Zamanım oldukça yapmaya çalışacağım. Bir beğeninizi bekliyorum. Abone olmadıysanız abone de olabilirsiniz. Gelecek videolardan haberiniz olur. Dediğim gibi videoyu burada sonlandıracağım. Bir sonraki videomuzda büyük ihtimalle Doğu kanadını yaparız. O videoda görüşürüz buralar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?